6 numaralı soru, bu parçada aşağıdakilerden hangisinden yakınılmaktadır diye sormuş. Bakalım şikayetçi olunan durum neymiş? Yaşadığımız çağla birlikte dünyayı atalarımızın bildiğinden çok farklı biçimlerde bilmeye başladık. Nesilden nesile aktarılan kültürel bilinç yerini giderek kültürler arası sınırları tanımayan toplumlar arası bir melezleşmeye bıraktı. Zamanla egemen dünyanın rengine bürünmeye yol açan bir küresel bilinçle karşı karşıya kaldık. Küresel bilinçle karşı karşıya kalmışız. Bir değil, birkaç maskeyle dolaştığımız günden beri hangisinin gerçek yüzümüz, hangisinin maske olduğu bilgisini yitirdik. Bir an önce kendi kimliğimize dönerek bu olumsuzluklardan kurtulabiliriz demiş. O halde C seçeneğine gidelim birlikte. Toplumların öz benliklerini kaybetmesinden yakındığını görüyoruz. Çünkü yaşadığımız çağ atalarımızın bildiğinden çok daha farklı olmuş ve biz kendi kültürel bilincimizi kaybetmeye başlayıp başka kültürlerden etkilenerek melezleşmişiz ve farklı farklı maskeler takıyormuşuz ve zaman içerisinde neyin kendi yüzümüz yani kendi kültürümüz, neyinse maske yani farklı kültürlere ait olduğunu fark edemez hale gelmişiz. Bu bilgiyi ve bilinci yitirmişiz. O halde toplumların özbenliklerini kaybetmesinden yakındığını söylüyoruz. A seçeneği küreselleşmenin yanlış yorumlanmasından diyor. Hayır, küreselleşmenin yanlış yorumlanması ile ilgili bir ifade yok. B seçeneği kültürlerin teknolojik gelişmelere ayak uyduramamasından. Teknolojik gelişmelere ayak uyduramaması ile ilgili bir bilgi olmadığı için B seçeneği de elendi. D seçeneği bireyler arası iletişimin zayıflamasından. Bireyler arası iletişimden bahsetmiyor, toplumlar arası etkileşimden bahsediyor ve böylece kültürlerin yozlaşmasından ve birbirinden etkilenmesinden, birbirine benzemesinden bahsediyor. Bu nedenle bu seçenek de eleniyor. E seçeneği teknolojinin küreselleşmeyi hızlandırmasından, yine teknolojiden bahsediyor bana. Teknolojiyle ilgili olan bir durum değil. Zaten E seçeneği olsaydı B seçeneği de olurdu. Benzer şeylerden bahsediyor çünkü. Birbirini etkileyebilecek olan unsurlar olduğunu söyleyebiliyorum B ve E seçeneklerinin. Oysa C seçeneği tamamıyla bizden istenen durumdur. Cevabımız böylece C seçeneğidir.